25 Kasım Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, güne ayın Koç burcundaki seyriyle merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Ay Koç burcundaki seyriyle peki bize nasıl bir enerjide aktif ediyor ve getiriyordu? Koç burcu eril bir burç, ateş elementi olan burçlardan biri ve önderlik, liderlik, agresyona geçme, enerjik, iddialı, girişimci ve kendimizi iyi ifade edebilecek olduğumuz bir enerjiyi de çalıştıracak olduğumuz bir 2,5 günlük süreçte olacak olduğumuzu gösteriyor ayın Koç burcundaki seyri. Bununla beraber Ay Koç burcunda olmayı çok sevmiyor. Neden? Şundan kaynaklı. Koç ateş enerjisi olan bir yapıda, Ay da biraz soğuk bir yapıda olduğu için burada çok da fazla uyuştuklarını söyleyemiyoruz açıkçası. Bununla beraber bu uyuşmazlık peki bize ne açıdan yansıyor? Ruhsal gerginlik açısından içsel olarak hissedecek olduğumuz huzursuzluk duyguları ya da temasının biraz daha ön plana çıkacak olduğu ve bu tarz durumları biraz daha fazla yoğun hissedebilecek olduğumuz bir enerjiyi beraberinde getirecektir ayın Koç burcundaki seyrinde olduğu bu dönem. Bununla beraber Ay Koç demek biraz aceleci olmak demek. Özellikle burada hayatımızdaki duygusal anlamda biraz agresyonun, ivmenin yükselecek olması demekte oluyor. Hayır demeyi istemeyiz, hayır lafını kabul etmeyiz. Ne hayırı demek ne de hayırı duymak çok da işimize gelmez ayın Koç burcundaki temasında. İkinci olmak bana göre değildir. Olacaksam ilk olurum, önde olurum, önder olurum, lider olurum tarzındaki enerjide yoğun bir şekilde çalıştırırız aslında. Önce ben demektir ayın Koç burcundaki seyri. Her zaman en kısa zamanda en çoğunu elde etmek, meydan okumak ve bunun içinde gerçekten heyecan duymak temasını çok fazla ön plana çıkarır. Yapmış olduğumuz işte en iyiye hedefli oluruz ama iki kere düşünmeden hareket etmektir Ay Koç burcunda. O yüzden kazalara, sakarlıklara da açık olduğumuzda bir enerji de beraberinde getirir. Duygusal hayatımıza dair Ayın Koç burcunda olduğu dönemlerde bir kere fedakarlık teması vardır Koç burcunda. Yani değer verdiğimiz kişiyi ölebilecek kadar sevmek ve fedakarlık etme teması çok fazladır. Yenilgiyi kabul etmez, yenildiğimiz yerde özellikle duygusal hayatımızla ilgili sinirli olabilecek olduğumuz bir enerji de beraberinde çalışacaktır. Savaşta ve aşkta her şey mübah kelimesi işte Ay Koç yerleşiminin aslında anlatmış olduğu bir cümle olabilir açıkçası.
Bununla beraber aşkta da en iyi olmak ister. Sadece iş, kariyer ve hayat akışımızdaki herhangi bir konuyla ilgili değil, aşk ilişkilerimizde de en iyi olma temasını biraz daha yoğun bir şekilde yaşamak isteriz. Aynı zamanda dürüst, açık ve doğru, net, tutarlı hareketler sergileriz ve karşımızdakinden de bunu da isteyecek olduğumuz bir enerjiyi de yoğun bir şekilde çalıştırıyor olacağız. Ay Koç aşkta avcıdır ve avlanmak ister. Meydan okumalara karşı hareket etmekten gerçekten çok büyük bir zevk alacak olduğumuz bir dönemdeyizdir. Asla takip edilmeyi istemeyeceğiz ama takip eden tarafta olmayı tercih edeceğiz. Aşk uzun ömürlü olsun istiyorsanız hayatınızda ayın Koç burcunda olduğu zamanlarda başlangıç yapmamaya özen gösterin. Mesela toprak grubu enerjisini değerlendirebilirsiniz. Uzun ömürlü bir şeyleri hayatınıza geçirmek istiyorsanız ayın Boğa, Başak ve Oğlak burcunda olduğu dönemleri değerlendirecek olmanız faydanıza olacaktır. Çünkü Ay Koç burcunda çok uzun ömürlü aşklara yelken açmak adına, başlangıç yapmak adına uygun bir dönem değil. Biraz çocuksu bir coşku var burada. İşte bundan dolayı da kararlarımızda birdenbire vermek, sonrasında vazgeçme durumu söz konusu olabiliyor. Çünkü Ay Koç'ta duyguların hızlı bir şekilde değişme durumu söz konusu olduğu için çok fazla tutarlı olamayabiliriz. O yüzden bugün ve yarın için aşk itirafı ve da aşk başlangıcı için bir bekleyin. En azından boğaya geçecek olduğu mesela Cuma gününü değerlendirebilirsiniz. Değerlendirmek istiyorsanız daha tutarlı, köklü, sabit, uzun ömürlü bir ilerleme içerisinde olabileceğinizi işaret edecektir. Bununla beraber Ay Mars kavuşumu yaşanacak ve Ayın Mars'la yapacak olduğu bu kavuşumla beraber biraz tatsızlık teması ön plana çıkabilir. Ne konuda? Sinirli, aceleci ve gergin hissedebiliriz kendimizi. Huzursuzluk temasının ruh halimize yansıması ve bununla beraber fiziksel dünyaya bunu aktarma <laughs> durumu söz konusu olabilir. Burada dikkatli olmalıyız. Sabırsızlık teması çok fazla ön plana çıkacaktır. Duygularımız yüzünden tutkularımızla hareket edebilecek olduğumuz bir enerjiyi beraberinde çalıştıracak ama bugün özellikle sağduyulu olmaya özen gösterin. Çünkü bu enerjide zaten zorlanacağız. Ama verecek olduğumuz kararlarda sağduyulu bir şekilde hareket edecek olmamız faydamıza olacaktır. Aksi takdirde yaşanabilecek agresyondan sonrasında doğabilecek sonuçlarla ilgili pişmanlık duyabilme durumumuz söz konusu olabilir açıkçası.
Bununla beraber bağımsız bir ruh hali içerisinde olmak isteyeceğiz. Aynı zamanda aceleci, sabırsız, sabırsız, cesur ama irademizi ve liderliğimizi ortaya koymak istediğimiz bir enerji de beraberinde getirecek. İnatçı tarafımız çalışabilir. Çabuk darılabiliriz, çabuk küsebiliriz. Ayak direyen tarafımız biraz ön planda olabilir. Atılgan, telaşlı, acelecilikten dolayı kazalara, sakarlıklara açığız. Özellikle trafikte olacak olanlar dikkat. Çok fazla hani kavga, bela ve çatışmaya çekilmemeye özen gösterin lütfen. Bununla beraber günün genelinde cesaret ve risk almayı gerektiren işler açısından değerlendirebilirsiniz. Adım atmak istediğiniz konularda eğer eminseniz ve doğru bir karar verdiğinize şüpheniz yoksa ilerleme adına bugünü değerlendirebilecek olduğunuz gibi aynı zamanda görüşmeler, toplantılar, konuşmalar açısından da değerlendirebilirsiniz ama o ortamda yaşanabilecek agresyonu çok fazla hareketlendirmemeye, hararetlendirmemeye de özen gösterin lütfen. Bununla beraber dikkat etmeniz gereken şey şu: yargılayıcı olmayın. Sert, fevri, aceleci davranışlardan uzak durmaya özen gösterin. Çünkü burada kazalara, sakarlıklara açık olacak olduğumuz için yaşanan herhangi bir hayat alanınızda yaşanabilecek bu sakarlıklardan dolayı hani sizi sonrasında kısıtlayabilecek tarzda bir şeyler olabilir. Bunlardan uzak durmaya özen gösterin. Onun dışında rahat bir enerjideyiz. Dikkat edilmesi gereken bu noktalara dikkat edecek olursanız liderliğinizi, özelliğinizi, yönetme becerinizi, yetenek ve kabiliyetlerinizi sergileyebilecek olduğunuz bir gün içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutluluk hayatınızdan eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.